Ülkece yangınlar ile baş etmeye çalıştığımız şu günlerde dünyanın en büyük yangın söndürme uçağı ülkemize gelirse yapabileceği şeylerden bahsedeceğim. Global Süper Tanker Servisleri tarafından geliştirilen Boeing yedi yüz kırk yedi, yetmiş dört ton su veya yangın söndürme kimyasalları taşıma kapasitesine sahip, yani Türkiye'de yangında kullanılan helikopterlerden yedi buçuk kat, uçaklardan ise yedi kat daha fazla su taşıyabiliyor. A B D menşeili Global Süpertanker yüksek basınç altında yangın geciktiriciyi dağıtabilen basınçlı bir sıvı püskürtme sistemiyle donatıldı. Bu devasa makine yirmi dört saniyede tüm deposunu doldurabilir ve tek seferde üç futbol sahası genişliğindeki bir alanı sulayabilir. Dünyanın akciğerleri olarak kabul edilen Amazon yağmur ormanlarında başlayan ve bir türlü kontrol altına alınamayan yağmur ormanı yangınlarında sadece Brezilya'yı değil Bolivya ve Paraguay'ı da etkiliyor. Güney Amerika'da her dakikada bir futbol sahası büyüklüğünde ormanlık alan kayboluyor ve yangınlar sadece bu kıtayı değil tüm gezegeni etkileyecek nitelikte olumsuz sonuçlara neden oluyor. Süper tanker de Bolivya hükümetinin yardım çağrısına kayıtsız kalmadı ve sekiz yüz bin dolarlık ön ödemenin ardından Amazon ormanlarında devam eden yangınla mücadele etmek üzere Bolivya'da. Türkiye'deki orman yangınları ile ilgili en kritik bilgileri de halihazırda bir önceki videoda çok ayrıntılı bir şekilde ele aldım. Yukarıdaki kartlardan da ona ulaşabilirsin. Fransız tiyatro yazarı ve oyuncusu Molière son yazdığı Hastalık Hastası oyununu oynarken sahnede kan kusmaya başlar, yere yığılır. Herkes bunu bir oyunun parçası zannederek ayakta alkışlamaya başlar. Molière ölüme alkışlar içinde gider. Aynı gece saat onda veremden ölür. Kierkegaard ise Meseller kitabında şöyle diyordu. Sanırım dünyanın sonu her şeyin bir şaka olduğunu sananların yükselen alkışlar arasında gelecek. Savaşlar, açlıklar, salgınlar, ölümler, katledilen hayvanlar. Yanan bir dünya, kan kusan bir doğa ve bir tiyatro gibi sanki olup bitenden habersiz seyreden biz insanlar. Ben Berşah. Bir sonraki daha nice güzel anlam dolu videolarda görüşmek üzere.